Biliyorum ki oyuncak ekşi vardı ama artık finalini getirdik, artık oyuncak mıdır, bu oyuncak, oyuncak mıdır? Ama yok, daha dakika bir gol bir yeni şeye başladık. Bir tane video çıktı karşıma, ismi Ay Dünyayı Yok Ediyor diye. Ben de dedim niye bunu izlemiyorum? Hiç izlememişim, hem de 4 dakika. Hem de 700 kişi izliyor. Ben de 701 kişi olayım diye giriyorum. Hadi gireyim. Aa, şu an da neredeyse giriyorum biraz. Arkadaşlar 2 saat sonra ben giriyorum. 2 saat sonra. Evet arkadaşlar, 2 saat bitti ve başlıyor. Aa, şu anda bir tane UFO'nun içindeyiz. O UFO uçuyor şu anda ve uzay UFO'su uçuyor. Allah. Uzay UFO'su şu anda uçuyor ve uzay UFO'su şu anda uçuyor. Ne oluyor? Uçak UFO'su ay yakınlıklarda. Abi her şey yakınlıklarda ses dönüyor. Bu ne? Oo, o ay ne? Aa, o ay ne? Yaklaşıyor. Ay! Evet, şu anda yani sesler geliyor lan. Bir dakika. Ne oluyor? Evet, şu anda dünyadayız ve UFO'muz parçalandı. Evet. Evet, şu anda ay yok. Derken bir ses de oluyor. Ne oluyor oğlum? Oo, kaçın! Dünyadan kaçın hadi! Kaç! Oo! Oyun içine gir. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum uçak! Oğlum her şey uçuyor. Şimdi al! Oğlum ben ne oldu? Hadi hadi hadi. Aa, çekti içine. Oğlum gidiyor.
Evet. Allah Allah, ama bana arama gelmedi ki.
Sen bir yere geç. Ve bir yere uçuyorsun. Ne oluyor?
Gelmedi bana arama.
Oo.
Geldi.
Oğlum bu animasyonu her sabah izleyen çok aç. Uyuma o. Aa, şuraya.
Aa, ah, adam düştü ya. Oğlum ne kız? Oğlum adam düştü. Oğlum gelmedi ki. Oğlum. Oğlum bir şey geliyor. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Ben bilmiyorum da. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Sesler. Oğlum sesler geliyor. Tornado zamanı. Oğlum ay geldi. Ne oluyor? Aa! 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 Tornado başladı. Aa! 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 Oğlum başlıyor. Aa! Güzel tutuyor. Aa! Ama aa, bizi çekti. Aa! Oğlum tornado geliyor. Tornado geliyor. Geliyor. Aa! Oğlum ne oluyor? Tornado. Tornado geliyor. Oo! Aa, tornado. No. Aa, tornado. Bir şey oldu. Aa! Oğlum, bildiğim en güzel arabası. Ay! Oğlum kaç gel. Gidi kaç. Onlara. Oh. Aa! Nereye geldik lan biz? Kaçık atlattık. Artık ayı verdik. Yani. Oh! Bu ne? Aa! Dünyaya geldik şimdi.
Yapacak bir şey yok yani oradan nasıl yapalım?
Oh. Fırtına. Oğlum yine mi? Fırtına başladı. Oğlum erkek uçuyor lan. Bak şimdi ne olmaz. Aa, geliyor. Geliyor.
Ben daha görüşmeyeceğiz mi?
Geliyor. Geliyorlar. Aa! Oğlum gel geldi şey. Oo, bu çok hızlı dönüyor. Aa!
Gerçekten burada geldiği zaman.
Tornado. Tiyay. Aa, aa! Oğlum çok hızlı. Aa! Sen kaç. Aa, bırakın bana. Aa! Oğlum. Aa! Evet.
Ama anlayana. Anlamıyorsa kendi.
Aa! Altımdan geçilmiyor.
Ay! Ne oluyor? Oo, bir gülüyorlar. Lan bir iş. Ne oluyor? Şunu evet. Saklanmamız. Aa, bir yere götürüyor. Oğlum. Bir yere götürüyor. Ne olacak? Ne tornado geliyor. Aa, beni bineğin tini mini. Aa, neyini bineğin. Yok bu ay değil. Bu tornado yani. Ya kaç kere tornado? Tornado. Oğlum çok sinirlendim. Tornado geldi. Yeter! Ay ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Ay fenasın sen ya. Yaramaz çocuk musun sen?
Un tornado diyor. Kaç! Aa, bir dakika kaç! Kaçıyor. Aa! Şimdi dikkat et. Tamam, bu da güven. Diyor, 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 diyor. Aa! Ha ha ha. Tüm dünya benim. Oh no, no, no.
Söyle mesela.
Oğlum ben senin. Oh! Ne oluyor? Ne bitti? Ne bitti? Oh ya. Şu anda durmasın. Ben çıkayım. Oğlum nereye götürüyor?
Ne yapıyorsun?
Aa, bir şey beni aldı. Göremiyorum. Aa, şahidi ne oluyor? Aa, bakıyorum. Nereye gidiyor? Hayır. Ay varmış. Hayır. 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 Devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. İkinci bölümü gerçeğe devamı çekin. Hadi bay bay.